Neyse muhtarlık.
Şimdi bu ondan dolayı icra oluyor. Şu anda Tecde'ye dört postacı akşama kadar ancak dağıtıyor. <laughs> Ve şu anda sadece bunlar buraya bırakılanlar. Bunlar kadar da evlere dağıtılıyor. Yani mesela şunlar aylık, şunlar üç aylık toplam. Mesela e, icra, şey, evrakların e, çoğalması mı? Şimdi çıkarayım şunları da bırakalım. Şimdi bildiğiniz gibi şu anda artık postanın en büyük ağır yükünü ben biliyorum ki evrakların dağıtımı olmuştu, tebligatların dağıtılması olmuştu diyebiliriz. Çünkü neden derseniz şu anda günlük mahallemizde yaklaşık dört postacı var ve bugün dört postacının e, akşama kadar sadece evrakla dağıttığını görüyoruz. Ve buradan zaten görüntüde olduğu gibi sadece buradaki bulunanlar aylık buraya bırakılanlar, buraya bırakılanın haricinde de evlere dağıtılanlar var. Yani evlere dağıtıp evde olmayan kişilerin evrakları buraya bırakılıyor. O zaman demek istiyoruz yani günlük yaklaşık üç yüz beş yüz adet bir evrak dağıtımı mahallemize gerçekleşiyor. Ha dediğimiz gibi eskiden e, bizim zamanlarımızda eski nesilde derlerdi ki bak postacı geliyor sana selam getiriyor diyor. Ama şu anda artık o işlem değişti. Kaç postacı geliyor sana evrak getiriyor diye de var. Hatta vatandaşlar postacı eve geldiği zaman çok merakla evrak kendisi evde yoksa bizi arıyor. Muhtarım postacı bizim eve gelmiş. Niye gelmiş acaba diye merak edip akşamdan bile hatta gecenin on birinde on ikisinde bizi arayan vatandaşlarımız var. Dediğimiz gibi Tebligat Kanunu yirminci maddesi doğrultusunda bu, buraya muhtarlığa bırakılan tebligatta Tebligat Kanunu yirminci maddesi gereğini de bırakıyorlar. Yani şöyle ki ben vatandaşlara şöyle bir çağrım vardır. Ee, posta eve gelir, evde yoksanız e, Tebligat Kanunu yirminci maddesine göre kapınıza bir kağıt yapıştırır. Şöyle ki bir küçük bir kağıt yapıştırır. E, evrakınız vardı ilgili mahalle muhtarından alınız diyor. Alınız dedi, o kağıdı yapıştırdığı zaman aslına bakarsınız o gün aynı gün tebliğ tarihi sayılmış oluyor. Yani muhtara bırakılan kağıtlar, evraklar tebliğ tarihi sayılmış oluyor. Özellikle e, icra e, konusundaki uyarımız şudur. O kağıdı gördüğünüz zaman ilgili mahalle muhtarına mutlaka uğrayınız ve evrakınızı alınız. Çünkü icra takiplerinde bildiğiniz yedi günlük süre var. yedi günlük süreye geçtiği zaman e, borcu kabul etmiş oluyorsunuz. Ayrıca o borç sizin olmadığınızı ispatlamak için ayrıca mahkemeye gitmek zorundasınız. Bu da zaman almış oluyor. Hem sizin zamanınızı öldürüyor hem de maddi kayıplara sebep oluyor. Bu nedenle evinizde mesela veya bir tatile gittiğiniz zaman, evinizde olmayacaksanız zaman Yazlık kışlık adres diye bir bildirim yapabilirsiniz. Veya da mahalle muhtarına şöyle desin, biz on beş günlük veya bir aylık evde yokuz. Numaranızı bırakırsınız. Tebligatınız geldiği zaman biz size e, iletiriz. Aynı zamanda dediğiniz gibi trafik cezalarında bildiğiniz gibi bir e, tebliğ tarihinden itibaren bir aylık süre içerisinde yatırdığınız zaman yüzde yirmi beşlik bir indirim var. Yani şu anda gerçi genelde E-Devlet'ten trafik cezaları görüyor ama görünmeyen de var. Şu andaki tebligat yoğunluğu yaşamamızın sebebi de iki bin yirmi üç yılında e, tebligat kanundan yazılma, iki bin yirmi gönderilmeyen cezaların iki bin yirmi dört yılı itibariyle gönderilmeye başlamasından dolayı şu anda da büyük bir tebligat yoğunluğu yaşanmaktadır. Özellikle de şu anda H G S kayıtları, yani iki gelen evrakların birçoğunda H G S kayıtları, yani hızlı geçiş sisteminde ücret ödemeden otoyollardan geçen vatandaşlarımızın e, E-Devletlerine düşen cezalar vardı. Bunlar da bugüne de yoğun, yoğun bir şekilde gelen evraklar arasında. Dediğim gibi e, vatandaşlara da özellikle ben e, dolandırıcılara imkan vermeyelim. Niye derseniz sizin adınıza bir ilamsız takip icra kağıdı gönderiyorlar. Siz de o e, ilamsız takiplerde yedi gün süreye kaçırdığınızdan dolayı bakıyorsunuz evinize icra gelmiş olabiliyor. Evet, dediğimiz gibi şu anda P T T'nin en büyük yükü evrak dağıtmaktır. Bizde yani şu anda dediğim gibi yani yüzde elli yüzde altmışı icra evrakları var. Mesela gördüğünüz şu evrakın içerisinde e, şurada bir yirmi tane kağıt varsa bunun en azından on on iki tanesi icra kağıtları. Yani icra konusunda bayağı bir e, sıkıntı var yani. Bunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Ve dediğimiz gibi şunlar sadece biz aylık olarak soy isme göre sıralama yapıyoruz. E, şurada yaklaşık bir üç yüz adet sadece kağıt var. Bir ay içerisinde burada kalan. Dediğimiz gibi bunların bir miktarda evlere dağıtılıyor. E, aylık olarak ki muhtarlıkta da kalma süresi üç aydır. Yani üç ay sonra bunlar arşive gidiyor, tekrar kaldırılıyor.